Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, isim Engin Dutar. Bu dönem sizlerle e, Pardus e, ve Linux tarihçesini, e, Pardus ve Linux'u anlatacağımız, e, işin özünde Pardus'un ne olduğunu, nasıl kullanılacağını göstereceğimiz açık kaynak kodlu işletim sistemi dersine hoş geldiniz. E, biz dersimizde Pardus, Türkçe olan Linux işletim sistemi üzerinden gideceğiz. Ve bunun nasıl kullanıldığını, ne olduğunu size anlatmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, İnşallah dersimizin sonunda hepiniz rahat bir şekilde Pardus kullanılabilir hale geleceksiniz. Ee, Pardus ve Linux'un tarihçesiyle başlayalım. Ee, ben buradan kendi görüntümü bir alayım. Görüntüyü bir alabilirsem. Evet. Yok edemiyor muyuz? Yok edemiyoruz. Evet. Görüntümüzü yok edemiyoruz. Her neyse kalsın. Pardus'un tarihçesine geçecek olursak, Pardus e, Türkiye'de TÜBİTAK tarafından geliştirilen bir Linux dağıtımı olan işletim sistemi. Planlamasına iki bin üç yılında başlanmış olup ilk kararlı sürüm yirmi yedi Aralık iki bin beşte yayınlanmıştır arkadaşlar, C D bir sıfır adı altında. Pardus adı Anadolu Parsı'nın bilimsel adı olan Anthera Pardus Tulliana'dan gelmektedir. Pardus ilk sürümünden iki bin on bir nokta iki sürümüne kadar herhangi bir başka Linux dağıtımı temel alınmadan kendine özgü projelerle geliştirilmiştir. E, iki bin üç yılında yayınlanan Pardus iki bin on üç sürümü ile beraber Debian tabanına geçmiş bulunuyor. iki bin on bir yılı son aylarına itibaren TÜBİTAK bünyesinde yeniden yapılanma çalışmaları neticesinde yönetici ve geliştirici ekip dağıtılarak tasfiye edilmiştir. iki bin on iki yılında TÜBİTAK Pardus projesi, projesi için tekrar geliştirici istihdam etmiş ve o güne kadar Pardus projesi kapsamında geliştirilmiş olan P S I paket yönetim sistemi, Çomal yap-, Çomar yapılandırma yöneticisi, Yalı kurulum aracı, müdür açılış sistemi, kaptan ilk ayar sihirbazı ve diğer irili ufaklı tüm projeler terk edilerek Debian tabanına geçilmiştir. Kararlı sürüm yirmi beş Ocak iki bin on üçte yayınlanan Pardus iki bin on üç Anadolu Parsı sürümüyle beraber artık Pardus Debian tabanlı bir Linux dağıtımı haline gelmiştir. Terk edilen eski Pardus projeleri ise gönüllüler tarafından yürülen, yürütülen P S I Linux projesi kapsamında sürdürülmektedir. Ayrıca yine gönüllüler tarafından yürütülen Pardus Topluluk Sürümü projesinin web sayfasında eski Pardus araçlarının Debian tabanı üzerinde kullanılabilmesi için çalışmalar yürütüldüğü ve kullanılması mümkün olan bazı araçların ileride Pardus Topluluk Sürümüne dahil edileceği bildirilmektedir arkadaşlar. Ee, buradan da anlayabileceğiniz gibi aslında e, proje ilk başladığında tamamen çekirdeğini kendimizin e, tasarladığımız arkadaşlar bir Pardus sürümü, e, tamamen milli bir sürüm vardı. E, daha sonra bu e, milli olan sürüme karşı arkadaşlar bir e, içeriden ayak oyunları dediğimiz şeyler çevrildi. E, şey tarafından, FETÖ tarafından ve e, çok başarılı giden proje e, daha sonra dağıtılıp kendi çekirdeğimizin haricinde Debian tabanına geçmek durumunda kaldık. <clears throat> Pardus iki bin on üç sürümüyle beraber artık bireysel kullanıcılara yönelik resmi bir sürüm yayınlanmamakta. Kurumsal sunucu ve Fatih Projesi sürümü olmak üzere üç ayrı sürüm yayınlanmaktadır. Pardus iki bin on üç sürümünden itibaren bireysel kullanıcılara yönelik resmi bir sürüm bulunmamakla birlikte TÜBİTAK tarafından Pardus isminin kullanımı için izin verilen TÜBİTAK'tan bağımsız bir topluluk tarafından Pardus Topluluk Sürümü adı altında bireysel kullanıma yönelik bir sürüm yayınlanmaktadır. Ee, günümüzde artık e, Pardus iki bin on dokuz çıktı, Pardus on dokuz çıktı arkadaşlar. E, normal kullanıcıların da kullanabildiği sürümler tekrar geldi. iki bin üç yılının önemli bir bölümünde TÜBİTAK tarafından ulusal bir dağıtımın gerekliliği, dünyada benzer uygulamalar, yazılım sanayinin mevcut durum ve eğilimleri araştırıldı. Ülkenin bilgi teknolojisi alanında insan kaynağı, yerel yazılım sanayisinin yetenekleri ve rekabet unsurları incelendi. Tüm bulgular ışığında iki bin üç yılı yazında bir ulusal işletim sistemi dağıtımı oluşturmanın yerinde bir karar olduğu sonucuna varılarak somut düzeyde planlama işine girişildi. Mevcut işletim sistemleri başta Linux olmak üzere incelendi. Açık kaynak yazılım metodolojisi ve felsefesi ayrıntılı olarak çalışıldı. Hedef bir dağıtımın oluşturmasının ötesinde bu dağıtımı sürekli kılabilecek düzenleyici yapıyla kurmak olduğundan yazılım sanayisinde özellikle açık kaynak çerçevesinde kullanılabilecek iş örnekleri irdelendi arkadaşlar. Bu inceleme sonrasında iki bin üç yılı sonbaharında Linux temelli açık kaynaklı olabildiğince G P L lisanslama yöntemi kullanan bir işletim sistemi dağıtımı oluşturulmasına karar verildi. Pardus projesinin hayata geçmesi iki bin dört yılı başında teknik ekibin çekirdeğinin oluştur-, çekirdeğin oluşturmasıyla başladı. Bu aşamada Türkiye'nin Linux geçmişi ve mevcut ve planlanan dağıtımlar, açık kaynak ve Linux camiası ve girişimleri de göz önünde alınarak var olan bilgi birikimi ve deneyimlerden en üst düzeyde yararlanmanın yolları arandı. Sonuçta ulusal işletim sistemi geliştirilmesine görev alması en uygun kişiler Türkiye'nin dört bir yanından seçilerek TÜBİTAK U E K A E bünyesinde bir araya getirildiler. iki bin dört yılının önemli bir kısmı teknik seçeneklerin değerlendirilmesiyle geçti. Farklı Linux dağıtımları incelendi. Mevcut dağıtımlardaki eksikler, olası gelişim alanları, yapılması gerekenler ve bunların iş gücü ve kaynak gereksinimleri irdelendi. Hedef kitlenin kim olacağı üzerinde beyin fırtınaları yapıldı. Bunun sonucu yol haritası seçenekleri belirlendi. iki bin dört yılı Ekim ayında e, bu teknik değerlendirmeler sonuçlandı ve yayınlanan proje ana sözleşmesiyle amaç, yöntem ve takvim belirlendi. Pardus'un bilişim okuryazarlığına sahip bilgisayar kullanıcılarının temel masaüstü ihtiyaçlarını hedefleyen bir işletim sistemi olmasına, mevcut Linux dağıtımlarının üstün taraflarını kavram, mimari ya da kod olarak kullanılmasına ancak otonom sisteme evrilebilecek bir yapılandırma çerçevesi ve araçları ile kurulumu, yapılandırma ve kullanma kolaylığı sağlamasına karar verildi. Teknik hedefi ve yöntemi belirlenen tasarı hızla ilerlemeye başladı ve bir Ocak iki bin beş tarihinde ilk ürün olan Pardus çalışan C D bir sıfır yayınlandı. Tasarının amaçları ve teknik yaklaşımı hakkında Linux camiası ve kullanıcıları bilgilendirmeye amaçlayan çalışan C D, yani canlı C D, beklenenin üzerinde ilgi gördü. Sonrasında geliştirme daha çok özgün yenilik tasarılarına yoğunlaştırıldı. Nihayet yirmi beş yirmi yedi Aralık iki bin beş tarihinde Pardus'un ilk kurulabilir sürümü olan Pardus bir nokta sıfır A üzerinden yayınlanmaya başlandı. Pardus iki bin on bir nokta iki sürümüne kadar kendine özgü pis paket yönetim sistemini kullanan özgün bir Linux dağıtımı olarak yoluna devam etti. Yeniden yapılanma dönemine gelecek olursak, iki bin on bir yılının son aylarına itibaren TÜBİTAK bünyesinde yeniden yapılanma çalışmaları neticesinde proje yöneticileri ve geliştirici ekip dağıtılarak tasfiye edildi. İdari ve teknolojik olarak köklü değişikliklerin yaşandığı bu süreçte son sürüm olan Pardus iki bin on bir sürümünün bakımı yapılmadı. Mevcut sürümlerin bakımlarının ve yeniden yapılması çalışmalarının içeriği konusunda resmi açıkla-, açıklamaların yapılmaması Pardus kullanıcılar arasında projenin sona erdiğine dair haberlerin yayılmasına neden oldu. Ocak iki bin on ikide Pardus iki bin on bir bireysel sürümüne güncelleme desteğinin sona erdiği e-posta listeleri üzerinden duyuruldu. iki Mart iki bin on ikide projenin resmi sitesinden yirmi üç yirmi dört Mart iki bin on iki tarihinde Pardus Yarın Çalıştayı adında projenin yeniden nasıl yürütüleceğine dair çalışma yapılacağı açıklandı. Sadece davetlere açık olan çalıştayda Pardus hakkında kararlar alacak bir kurul oluşturulmasına ve kurulun aşağıdaki, e, kurulun, e, aşağıdaki üyelerden oluşmasına karar verildi.
TÜBİTAK yönetim temsilcisi, S T K temsilcisi, kullanıcı topluluğu temsilcisi, geliştirici temsilcileri, Pardus çözüm ortaklarından bir temsilci, üniversite temsilcisi, kamu kurumlarından temsilci. Ayrıca kurul üyelerinin kendi temsil ettikleri topluluklardan seçim yoluyla belirleyeceği ve Pardus'un en önemli hedefinin en iyi Türkçe dil desteği veren işletim sistemi haline getirmek olduğu belirtildi. on dokuz Haziran iki bin on iki yılında ULAKBİM Başkanı Doktor Ahmet Kaplan ve Pardus Proje Yöneticisi Abdullah Erol projenin hedeflerini açıkladıkları bir basın, basın toplantısı düzenlediler. Abdullah Erol'un proje yöneticisi olduğu bu toplantı ile kamuoyu tarafından öğrenildi. Toplantıda özetle Fatih projesindeki akıllı tahtalarda Pardus kullanılacağı, yeni bir kurumsal sürüm hazırlandığı, sunucu ve mobil sürümler yapılacağı ve sektörle özel sektör işbirliğine gidileceği belirtildi. Bu vaatler Pardus topluluğu tarafından şüphe ile karşılandı. Pardus Danışma Kurulu ilk toplantısını yirmi dokuz Haziran iki bin on iki tarihinde Ankara'da Ulakbim'de yaptı. Ancak toplantıdan bir gün önce projenin de, bir Debian derlemesi ba-, e, derlemesini bazı ekran görüntülerini değiştirerek Pardus iki bin on bir adı altında Fatih Projesi kapsamındaki akıllı tahtalara yüklendi ve okullara dağıtıldığı ortaya çıktı. Pardus Danışma Kurulu ilk toplantısını yirmi dokuz Haziran iki bin on iki tarihinde Ankara Ulakbim'de yaptı. Ancak toplantıdan e, pardon burayı söylemiştik. Bunu tekrar yazmışım. Toplantıda TÜBİTAK'ın mevcut sözleşmeleri ve taahhütleri gereği akıllı tahtaları yüklemek ve bazı kurumlardaki masaüstü bilgisayarlarda Pardus sürümlerini hızlıca güncellemek için Debian dağıtımı kullanılacağı, Pardus için geliştirilen P I S gibi projelerin bu yeni Debian sürümüne eklenemediği, akıllı tahtaların da Pardus ile çalıştırılamadığı için Debian kullanıldığı, bu işlemler için Vestel firması ile işbirliği yapıldığı öğrenildi. Oysa Sebit iki bin on birde Pardus çalıştıran bir akıllı tahta sunulmuştu. Ayrıca danışma kurulunun henüz resmi olarak kurulmamış olduğu, bunun için TÜBİTAK Bilim Kurulu'nun yetki devri işlemi yapması gerektiği ortaya çıktı. Bu şartlar altında üyeler TÜBİTAK'ın onaylamasını istediği bazı kararları Debian sürümü hakkında onaylamadı ve kurulun resmi oluşumunun tamamlanmasını tamamlanmasının beklenilmesine karar verildi. Ancak Pardus hakkındaki kararların verileceği çalıştayda tespit edilmiş olan danışma kurulu toplantısından ve kamuoyuna bilgilendirme yapılmadan TÜBİTAK'ın Pardus'un yeni sürümde Debian'ı kullanmaya karar vermiş olması ve toplantının kurulun resmi oluşumu açısından daha erken yapılmamış olması Pardus topluluğunda şaşkınlıkla karşılandı. TÜBİTAK Danışma Kurulu'nu bir daha toplamadı ve bu kurul işlev kazanmadı.
iki bin on iki yılı ilk yarısında Fatih Projesi kapsamında okullara gönderilen etkileşimli tahtalarda Pardus logolu Debian işletim sisteminin kullanıldığı görüldü. iki bin on iki yılı ikinci yarısında TÜBİTAK yeni geliştiriciler istihdam ederek yeni sürüm hazırlıklarına başladı. yirmi beş Ocak iki bin on üçte Debian tabanlı ilk kararlı Pardus sürümü Pardus iki bin on üç Anadolu Parsı adı verilen adıyla yayınlandı. Böylece Pardus projesi kapsamında iki bin on iki yılına kadar geliştirilmiş olan Pardus'a özgü P S I P paket yönetici sistemi, Çomurar yapılandırma yöneticisi, Yalı kurulum aracı, müdür açılış sistemi, kaptan ilk ayar sihirbazı ve diğer irili ufaklı tüm projeler terk edilerek tamamen Debian tabanına geçilmiş oldu. Ayrıca iki bin on üç yılının ilk aylarında TÜBİTAK geliştiricilerinin üye olduğu destek kanalı olan e, kanalı olarak tanındığı ve onayladığı topluluk sitesi pardus linux nokta org açılmış oldu. Pardus'un özelliklerine e, geçecek olursak arkadaşlar, e, Pardus'un özelliklerini bir sonraki dersimizde ben size anlatayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, geçen dersimizde Pardus işletim sisteminin e, iki bin üç yılındaki tarihinden e, iki bin on üç yılında yeniden yapılandırmasına ve ondan sonraki gelişimine dair tarihçesinden bahsetmiştik. E, Pardus'un özelliklerinde kalmıştık. Pardus'un özellikleri açık kaynaklı bir işletim sistemi. E, G P L lisanslı arkadaşlar. Özgür bir işletim sistemi. Adını Anadolu Panteri isminden alıyor. TÜBİTAK U K A tarafından geliştirilen bir işletim sistemi. Pardus'un e, sistem gereksinimleri nelerdir diyecek olursak, sekiz yüz megahertzlik bir Intel veya A M D işlemci, iki yüz elli altı megabayt RAM, dört gigabayt boş alan ve Pardus hizmetlerine ve kaynaklarına ulaşmak için internet bağlantısı arkadaşlar. Bunlar da Pardus'un e, kurulması için istenen gereksinimler. E, Pardus işletim sistemi açık kaynaklı bir işletim sistemi olmasını açıklayacak olursak, açık kaynak kodlu işletim sistemleri arkadaşlar, e, işletim sisteminin çekirdeği, temel çekirdeği hariç dışındaki bütün kaynak kodları açıktır ve kullanıcıların istedikleri gibi alıp e, değiştirme ve geliştirmesine uygundur. E, değiştirerek kendinize özgü hale de getirebilirsiniz. E, bizim iki bin on üçten önce yaptığımız Pardus projesinde ise e, çekirdek kısmında bize aitti arkadaşlar. Tamamen çekirdek kısmında biz geliştirmiştik. E, tamamen Türkiye'ye ait bir Pardus projesiydi. O Pardus projesinin e, dağıtılan ekibinde Türkiye Pardus'unda arkadaşlar e, Linux işletim sisteminde gayet değerli insanlar vardı. Benim de tanıdığım, tanışmış olduğum, tanışma şerefine ulaştım. O insanlar zorla bu projeden çıkarıldılar, gönderildiler ve o ekip e, zorla arkadaşlar dağıtıldı. E, yine e, G P L lisansından bahsedecek olursak arkadaşlar, G P L General Public License, Türkçesiyle Genel Kamu Lisansı, özgür yazılımlarda kullanılması amacıyla geliştirilen bir yazılım lisansı. İlk defa bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Richard Stallman tarafından hazırlanan lisans daha sonra Özgür Yazılım Vakfı tarafından revize edilerek geliştirilmiş ve son haline kavuşmuştur. E, G P L lisansına birçok madde yer almasına karşın en çok dikkat çeken ve bu lisans türünün temellerini oluşturan dört yargı bulunmaktadır. Programı sınırsız olarak kullanma özgürlüğü, programın nasıl çalıştığını anlama ve özel amaçlara göre değiştirebilme özgürlüğü, programın kopyalarının sınırsız olarak dağıtılması özgürlüğü, programın geliştirilmiş halini dağıtma özgürlüğü arkadaşlar. Ee, özgürdür de zaten buradan geliyor, G P L lisansından geliyor. İsmini Anadolu Panteri'nin isminden alıyor arkadaşlar. Ee, iki bin üç ile iki bin on iki e, yılları arasındaki Pardus'un bütün sürümlerinin arkadaşlar isimleri e, Anadolu Parsı ya da Anadolu'da yaşamış e, hayvanlara atfedilmiş isimlerdi. O açıdan da güzel, hoş şeyleri vardı arkadaşlar. E, bir adlandırmaları oluyordu. Pardus'u niye kullanmalıyız kısmına gelecek olursak, Pardus özgür. Yani istediğiniz gibi ücretsiz bir şekilde alıp yükleyebilir arkadaşlar. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ee, Türkçe olması büyük bir avantaj. Tamamen Türkçe işletim sistemi. Virüslere geçit vermez. Dünya üzerinde yazılan arkadaşlar virüslerin yüzde doksan beşi e, Microsoft'un şeylerine yazılmıştır. E, bir kısmı yine e, farklı mecralara yazılmış olsa da genel olaraktan Linux'larda virüs sıkıntısı yaşamazsınız. Hızlı kurulur. Kullanımda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Normal e, bilgisayarınızı nasıl kullanıyorsanız farklı bir işletim sistemiyle bunu da aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. Her şey yazılım dahildir arkadaşlar. Herhangi bir yazılımlara yine ücret ödemezsiniz. Özelleştirilebilir. Özel kendiniz değişiklikler gerçekleştirebiliyorsunuz. Şeffaftır. İçini istediğiniz gibi kodlarını açıp inceleyip değiştirip kullanabilirsiniz.
Birden fazla dil desteği vardır. Ve yine kullanım arkadaşlar gayet eğlencelidir. Bu yüzden de Pardus'u tercih edebilirsiniz. <clears throat> Linux işletim sistemine gelecek olursak, Pardus'un da temelini oluşturan bin dokuz yüz doksan bir yılında Finlandiya'da yaşayan Linus Torvalds adlı bir genç bir işletim sistemi yazmak için kolları sıvadı ve internet yoluyla haber grupları vasıtasıyla bu fikrini dünyaya açtı. İş beklemediği düzeyde ilgi gördü ve dünyanın dört bir yanında gönüllü programcıların gönderdiği eklemeleri de derleyerek Linux'u ortaya çıkardı. sekiz yıllık geçmişi olan Linux'un en çok seçeneklisi destek, e, hizmeti en iyi ve kurulumu en basit olan sürümü Red Hat Linux'tu. Red Hat'ın kronolojisine bakacak olursak yetmiş pardon yetmiş ortaları A T and T şirketi güçlü bir ama sıradan bir işletim sistemi olan Unix'i geliştirdi ve kaynak kodlarını saklı tuttu. doksan bir Ağustos yılında Linus Torvalds henüz Helsinki Üniversitesi'nde öğrenciyken yirmi bir yaşlarında geçerli standartları kullanarak Unix temeli üzerine Linux'u adlandırdı. İlk sürüm sıfır nokta sıfır iki idi. Linux Torvalds Linux çekirdeğinin bir nokta sıfır sürümünü salık verdi. doksan dört yılında Grove, Garden Grove on beş pardon yüz elli bin nüfuslu Kaliforniya e, dünyada tümüyle Linux üzerinde çalışan ilk şehir haline geldi arkadaşlar. E, böyle de bir Linux'un hızlı ilerleyişi vardı. doksan beşte girişimciler Bob Young ve Mark Edwin Red Hat Linux'u risk, ala, e, risk alarak kendi pazarlama ve teknik uzmanlıklarında kullanmaya karar verdiler. doksan altıda Red Hat Linux dört nokta sıfır InfoWorld tarafından yılın masaüstü işletim sistemi olarak seçildi. Takip eden sene Red Hat beş sıfır aynı başarıyı yine tekrarladı. doksan sekizde International Data Corporation sonuçlarına göre Linux pazar payı doksan altıda altı nokta sekizden on iki nokta ikiye fırladı. Linux World sonuçlarına göre dağıtımcıların oyları ve değerlendirmeleri sonucu Red Hat yüzde yetmiş dört oranında favori oldu. Sybase, Oracle ve Informix firmaları Red Hat Linux'u kendi veri tabanlarına uyumlu olduğunu duyurdular. doksan sekizde Corel firması WordPerfect Office Suite'in Red Hat Linux'la uyumluluğunu duyurdu. doksan sekiz, yine doksan sekizin Eylül'ünde Intel, Netscape Communications ve büyük risk şirketi Benchmark Capital, Greylock Management Red Hat'a yatırım yaptılar. Yine doksan sekiz Ekim'de Computer Associated Red Hat Linux'u desteklediğini duyurdu. Başkan olarak Matthew Suzuli'nin de katılmasıyla birlikte Red Hat gelişmeye devam etti.
Kasım doksan sekizde beş nokta iki piyasaya sürüldü. Aralık doksan sekizde E D C açıkça gösterdi ki önceki yıla göre Linux tabanlı sunucularını yüzde iki yüz on iki artış gösterdi. doksan dokuz Haziran'da Red Hat kullanıcılara doksan altı nokta altı milyon dolarlık stok sunacağını duyurdu arkadaşlar. Linux ve diğer işletim sistemlerine bakacak olursak, Linux diğer işletim sistemleriyle aynı, e, sabit diski paylaşabiliyor. Unix'i öğrenmek için en kolay ve ucuz yol. I S S'lerin birçoğu Linux kullanımına hızla geçiş yapıyor. İnternet servis sağlayıcısı bu arada I S S'ler. İntranetlerde Linux kullanımı aynı güvenlikte devam ediyor. Üstelik çok daha düşük maliyetli arkadaşlar. Ee, avantajlarına devam edecek olursak ücretsiz temin edebiliyor. Programcıya merak saranlar için kodları serbest olarak dağıtılıyor. Unix istasyonuna göre daha düşük maliyetlerle kuruluyor. İşletim sistemlerinin temelini oluşturan çekirdek kullanıcı tarafından derlenebiliyor. Bunlar arkadaşlar önemli yine avantajları. Ee, dezavantajlarına gelecek olursak bedava olması insanların sisteme olan güvenini azaltıyor. Ama e, en başında Linux'un, Linus Torvalds'ın e, isteği üzerine arkadaşlar bedava olarak buna devam ediyor. Sürekli gelişim halinde olması da eksi bir puan. Hala e, Windows doksan beş programlarını çalıştıramıyor mesela. Teknik destek, yazılım ve dokümantasyon zayıf arkadaşlar. Bunlar da dezavantajları. E, Linux'ta bazı şeylere, bilgiye ulaşmak için biraz cebelleşmeniz gerekiyor ama e, her şeyi bulabiliyorsunuz. Bunu da bilin. Red Hat Linux'un özelliklerine geçecek olursak, Kuzey Kaliforniya'nın bir grup programcının Linux'a ilgi duymalarıyla başlayan yakınlık kendi dağıtımlarını geliştirme amacıyla gelişir ve yapıcı fikirler olgunlaşır. Bu grubun amacı o ana dek yapılmayan ve gerçekte, yapılmayanı gerçekleştirmektir. Bunlardan en önemlisi paket tabanlı bir dağıtım geliştirmektir. Paket tabanlı dağıtımın pek çok avantajı vardır. Her paket test edilerek onaylandıktan sonra dağıtıma girer. Tek bir komutla paket ve içerdiği çalıştırılabilir dosyalar, yapılandırma dosyaları ve alt dizinlerdeki sisteme kurulabilir. Denedikten sonra sevmezseniz paketi yine kolaylıkla iz kalmadan silebilirsiniz. Bu yapının bir özelliği daha vardır. Dağıtımının kolaylıkla güncelleyebilmesi özelliği. Diğer dağıtımların, örneğin Slackware gibi güncellemesi neredeyse mümkün değildir. Tüm sistemi silerek yeniden kurmanız gerekiyor. Bunun için harcanan zaman çoğu zaman birkaç gün ve emeklerin boşa gitmesi gibi tehlikeler vardır. Ee, Red Hat Linux'un.
E, bu gibi arkadaşlar e, şeyler de var. Bundan sonra sorularımız var. E, sorular kısmında da arkadaşlar şeyde döneriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.